Sayın milletvekilleri, AK Parti'nin nadir toprak elementlerini Türkiye'de üretmek, zenginleştirmek gibi bir derdi yok. Sayıştay raporu diyor ki havacılık, savunma, uzay sanayi ve biyomedikal gibi alanlarda kullanılan nadir toprak elementleri keşfi yıllar öncesine dayanmasına rağmen endüstriyel tesislerin kurulumuna dair hiçbir gelişme yoktur diyor. Anlaşılıyor ki AK Parti'nin amacı milli servetimiz olan nadir toprak elementlerini ülkemizde zenginleştirmek değil, bu paha biçilmez madenleri cevher halinde ucuz fiyattan Amerika'ya satmak. 1 kilogram disprosyumun fiyatı 1 kilogram demir fiyatının 1000 katı. İşte peşkeşin boyutu bu.